Ne oldu? Merhaba arkadaşlar. Bugün gene o Akinator olan mal oyunu bugün yani bitirin, bir son kez oynayayım. Ondan sonra bir bırakayım dedim. Şimdi şunu devam edelim. Şunu bitirmez. Ondan sonra bir daha oynamayacağım. Karakterim mi? Tabii ki de hayır. Karakterin seninle aynı yaşta mı? Evet. Süt, süt yiyen takıyor mu? O ne lan? Bir hayır, bilmiyorum. Karakterin saçları örgülü mü? Evet, örgülü. Salak mısınız siz? Karakterin on sekiz yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin kesin kız çıktı. Yine Benten çıktı. Allah belanı versin Benten. Devam edelim. Devam edelim. Karakterin futbol seviyor mu? Tabii ki de. Karakterin YouTuber mı? Bilmem. Ya bak yani soruyor. Abi porno tövbe ya. Geç bir karakterin küçük mü? Bilmem. Yine bir YouTuber mı? Evet. Yani video çekiyorum ama YouTuber olur mu bilmiyorum. Kesin bir YouTuber, YouTuber, YouTuber oyuncu Mithat Seçinti. Kim la bu, ne bileyim. Devam edelim. Evet edelim. Malakinator. Karakterin bir kadın mı? Yok. Değil. Karakterin Survivor'da oynayan birinci mi oldu? Hayır. Karakterin şu an otuz yaşından büyük mü? Hayır. Yine yeşil renkli mi? Evet. Şu an yeşil, yeşil kıyafetliyim. Evet. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin Twilling Spor... O ne lan? O ne bilmiyorum. Karakter, karakterinin Vahşi Cahil dizisinde oynadı mı? Hayır. Ama izlemişliğim var. Karakterin haber spikeri mi? Hayır. Karakterin ağzı var mı? Var tabii ki de ya. Bak ağzım var, şu an konuşuyorum. Sen ve karakterin aynı dede ve neneye sahipsiniz. Evet. Bak düzgün bir şey seni döverim. Erkek kardeş hayır. Her şey hayır diyorum bak. Polonya'dan mı? Hayır. Mı? Hayır. Karakterin bir ünlüsü mü? Hayır. Karakterin insan mı? Yok değil. Karakterin rock sever mi? Bilmem. İsminde i var mı? Harf var mı? Hayır. Karakterin bir insan mı? Tabii ki de evet. Sen hayvansın. <laughs> Ne diyor? Tebrikler. Uzman bir oyuncusunuz. Karakterini bulmak zor ama bildiğine inanıyorum. Öğrenmek için süresi versiyonu iki saniye. Hayır. Sağ ol. Karakterin Türk mü? Evet. Senin cinsiyeti bayan mı? Hayır. Ama bu yine aynı şeye devam ediyor. Anam ne kadar mal bir oyun ya. Her şeyi ve salak. Yazın öyküsü izlemi. Evet. Evet, evet, evet. Her şeyi evet edeceğim. Evet, evet. Evet, evet, her şeyi evet, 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 evet. Ne, acaba ne çıkıyor? Her şeyi evet dedik. Ya, falan. Anan mı? <laughs> Sapık oğlum bu oyun gerçekten. Bir oyun. Anan ne? Sapık oyun seni. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.